Alo.
Yalın?
Deniz.
Abi Defne'nin telefonunun sende ne işi var?
Sana ne?
Biz Defne'yle yemeğe çıkacaktık. Beni evden al diye haber vermişti ama.
Bir dakika bekle. Defne, Deniz telefonda yemeğe gitmeyecek misiniz diye soruyor.
Çabuk çıkar beni buradan. Bana bak, seni mahvederim, tamam mı? Mahvederim. Ya sen beni nasıl kilitlersin? Çıkar dedim Deniz. Kurtar beni.
Gitmeyeceğim yemeğe mi dedin? He, fazla mesai öyle mi? İş mi yetiştireceksin? Abine de öyle dedin zaten. Peki, tamam.
Allah senin belanı.
Deniz, abi Defne gelmeyecekmiş yemeğe. Tutturdu fazla mesaiye kalacağım diye.
Hadi ya. Biz Defne'yle yemeğe çıkacağız diye sen onu fazla mesaiye zorlamış olmayasın.
Yo, fazla mesai fikri tamamen Defne'nin.
İyi. Görüşürüz.
Ya çıkar.
Bu herif bir işler çeviriyor ama. Neyse, bana uyar. Nihayet aklı başına geldi herhalde.
Ay ne? Ferahlatıyor işte. Vakit de geçiyor hem. Yapacak başka bir şey biliyorsan söyle, onu yapalım, olur mu? Hı? Ne dedin? Ha. Tamam. Saydıralım. Hem içimiz ferahlar değil mi? Önce ben başlıyorum o zaman. Yalın Aras. Ömrün tuvaletlerde geçer inşallah. Prostat olursun da tuvaletlerden çıkamazsın inşallah. İnşallah saçların dökülür, yüzünü sivilceler basar, göbeğini de yağ bağlar kasları eriyesice.
<clears throat> Başka? Ha, tamam dur. Yalın Aras. İnşallah burnun uzar. Dişlerin dökülür de bir daha yemek yiyemezsin inşallah. Ay. Ya yemek demişken senin de karnın acıkmadı mı? Hı? Hayır mı? Bence de. Yani zaten tok da tutmuyor. Bu nedir ya? Hayır bu ne? Bir dilim nedir ya? Ay bir de salamını da yemiş. Bir patron hem ayı hem de cimri olur mu ya? Pinti patron, pinti panda. Komşusu açken tok yatan adam bile senden daha iyi, tamam mı? O cehennemlik adam bile senden daha iyi. Niye? Çünkü o en azından insan cehennemine gidecek. Ama sen ayılar cehennemine gideceksin. Niye? Çünkü sen hem elemanını tuvalete kilitleyen, hem o zavallı eleman açken pizzaları götürmekte sakınca duymayan, hem de kalan tek dilimi salamını hüpleten bir ayısın. Eğer ki ayılar cehennemine gitmek istemiyorsan beni derhal buradan çıkar, yoksa seni...
Defne.
Ne? Almıyorum ya. Almıyorum. Nefes falan almıyorum ya.
İyi. Oksijeni idareli kullan zaten. Çünkü fazla mesain gece yarısı bitecek.
Oksijensiz kalasıca. Deniz diplerinde oksijen tüpün biter inşallah. Uzay gemin bozulur da ıssız fezalarda oksijensiz kalırsın inşallah. Kara delik yutasıca. Hayır salamı da yemiş ya.
Lan kızı unuttuk. Malım ben ya, malım, mal gibi uyudum. Ben seninle ne yapacağım Laz kızı? Defne. Defne uyan. Amma ağırmış uykun senin ha. Laz kızı, hadi. Defne uyan güzelim, sabah oldu. Defne bak vallahi uyuyakalmışım. Defne kızım bir dursana. Ya Laz kızı. Defne bir şey söyle. Ya cidden uyuyakalmıştım. Gece yarısı çıkartacaktım seni. Defne. Ya Defne. Defne yapma böyle. Ya bağır, çağır, canımı oku ama bir şey söyle.
Defne, ne olur yapma. Böyle sessiz kalma. Bak, bütün hafta sonu içinde kalacak. Hadi dökül.
Seni geberteceğim pis hödük tuvalet sapı gerizekalı. Uyuyakalmışmış. Tuvalette uyuttun beni be. Tuvalette uyuttun mağara patronu. Hem de aç aç uyuttun patron sapiens.
İşte benim kızım be.
İdris! Gene mi?
Ya amca çok sıkıştım. Halam da yok.
Oğlum halan gece mesaiye kaldı, iyice vur, uyuyakalmıştır.
Ya amca yok işte, yatağı boş. Ya amca çok sıkıştım.
İdris, in oğlum aşağı in. İdris tut, Defne kaç. Yoksa yedim seni Defne.
Ya vallahi geldiler bu sefer, Allah'ım geldiler.
Zıplama lan!
Ya Çınar abi, ya suçlu aramaya gelmiş polis gibi ne kapıyı yıkıyorsun ya?
Suçlu arıyorum çünkü. Nerede Defne denen o kaçak? Lan telefonunu da kapatmış. Ah ulan Defne, ah ulan Defne!
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen.
Ah ulan Defne, ah ulan Defne telefonunu kapatmış.
Ya Çınar abi sen kendin demedin mi? Ha, mesaiye kalacak diye. Neden şimdi lagaluga yapıyorsun ki?
Lan siz beni delirtecek misiniz? Sabaha kadar ne mesaisi?
Belki uzamıştır. E zaten bugün cumartesi, mesai yok, işi bitirelim demişlerdir. Hı? Başka ne olabilir ki?
Öğreneceğiz ne olduğunu, öğreneceğiz. Öğrenince de o Defne'nin bacaklarını böyle çırt diye kırıp yanına koyacağım. Ondan sonra görecek gününü.
Of, of Çınar abi ya. Ay bir de kara toprağa koy, üstünde ört tam olsun ha.
Maçoluğun şanındandır. Öf, ben nöbete gidiyorum. Sizin ne haliniz varsa görün.
İdris. Oğlum şimdi aşağı iniyorsun. Hiç kimseye de hiçbir şey söylemiyorsun, tamam mı? Hadi aslanım. Hadi. Lan nereye gitti bu?
Hayır anlamıyorum ki sen bu kapının önünde mi yatıyorsun? Sensör falan mı taktırdın? Hı?
Nereden böyle?
Ne sensör ne ben söyleyeyim. <laughs>
Söreceğim şimdi senin leşini yere. Delirtme adamı. Geç içeri. Hesap vereceksin.
Yes sir.
Son kez soruyorum Defne. Kimle nerede sabahladın? Defne.
Ya abi şimdi söylesem de inanmazsın ki kafa buluyorsun falan dersin.
Defne. Kimle nerede?
Tamam. Sen istedin. Pinokyo ile tuvalette.
Pinokyo'yla? Tuvalette.
Abim sen benimle kafam buluyorsun.
Al işte, dedim ben, demedim mi dedim, al.
Allah'ım. Allah'ım sen sabır ver. Sen benim aklıma mukayyet ol ya Rabbi. Allah'ım sen sabır ver, katil olacağım. İyi. Tamam. Bundan sonra iş hayatı bitti. Kır dizini otur evinde.
Ya ama benim suçum ne ya? Benim suçum ne? O taş devri patronu, o modifiye kalas, o manyak psikopat beni tuvalete kilitlediyse benim suçum ne?
Ne? Seni tuvalete mi kilitledi? Ulan ben adamı ne yaparım biliyor musun sen? Benim bacımı tuvalete kilitledi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.